27 Şubat Salı gününden herkese merhabalar. Takvimdeki veri yoğunluğu artarken yine sizlerle beraber sizden gelecek talepleri karşılamak üzere ekran başındayız. Böyle talepler gelene kadar her zaman olduğu gibi önceki günün taleplerine kısaca bir göz atalım. Neler konuşmuşuz, neler gerçekleşmiş, bunların üzerinden kısaca geçelim. Euro dolar üzerinde beklentilerimiz bulunuyordu ve 1.0608 0806 talep bölgesi alıcılar açısından önemli bir konumdaydı bizler için ve bu bölge üzerinde alım takviyelerinin devam edeceğini öngörmüştük ki gelen alım takviyeleri de beklentilerimizi karşılamaya devam ediyor. Şu an için negatif bir durum söz konusu değil ancak fiyatlardaki sıkışmalar, eğer alım yaptıysanız biraz daha kar realizasyonu yapma ya da yarısını kapatıp stopları girişe çekme havasıdır diyebilirim. Şöyle talep kısmına bakıyorum. Herhangi farklı bir talep yok. Şöyle Nasdaq ile devam edeceğim. Hatta DAX ile devam edeceğim. Çünkü dün DAX üzerine bolca konuşmuştuk. Bakalım neler konuşmuşuz, neler gerçekleşmiş. Böyle kısa vadeli perspektifte gördüğüm yatay seyrin satıcıları egemen kılacağını zaten öngörmüştük ki yatay kanal içerisinde süregelen hacimli düşüşlerin sonrasında fiyat yeniden önemli olarak gördüğüm talep bölgesinden alıcı bularak yönünü yukarı çevirmiş durumda. Özellikle Avrupa Merkez Bankası üyelerinin faiz indirimlerini Haziran ayında başlatabileceğine dair beklentiler yer alırken fiyatlamaların yukarı yönlü devam etmesi piyasaların aslında biraz daha beklemediği bir durumdu diyebilirim. Özellikle faiz indirimlerinin etkileri piyasada kesinlikle satıcıları destekleyecektir. Ancak DAX üzerindeki yükselişlerin henüz yorumlanabilir bir açıklaması faiz ve enflasyon dengesinin bozulmamasına karşın şu an için yok diyebilirim. Şöyle bakacağım talep kısmına. Muhammed Bey hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Sizlerle beraber dün sterlin, Japon yeni ve Yeni Zelanda doları, İsviçre frangına bakmıştık. Yanlış hatırlamıyorsam. Bakalım beklentilerimiz ne derece karşılanmış. Şöyle 4 saatlik periyoda geliyorum. Evet, 4 saatlik periyotta hatırlayacak olursanız satıcıları destekleyen yapıların ön planda olduğunu zaten sizlerle konuşmuştuk ve şu kadarlık bir düşüş daha gerçekleşmiş durumda. Yani aslında fiyatın yaptığı bütün hareketler aşağı yönlü hareketi desteklemiş durumda. Şu saatten sonra beklentimiz değişmedi. Aksine burada oluşan yapıların satıcıları tekrar desteklemesiyle aşağı yönlü egemenliğin sürmesini bekliyoruz diyebilirim. Pozitif eğilim şu an için göz önünde değil, olsa bile yukarıdan satıcı bulabileceğini söyleyebilirim. Çünkü burada potansiyel farklı bir trend dönüş yapısı mevcut durumda. Şöyle bakalım tekrardan.
DAX nereye kadar çıkar? Nereden döner? Tabii şöyle bakalım, aslında az önce konuştuk. Fakat dönüş yönlü hareketler açısından herhangi bir konuşma yapmadık. Şöyle bakalım 4 saatlik periyoda. Biraz daha uzak çerçeveden bakalım. Harmonik yapımız var mı ya da herhangi farklı bir yapı var mı diye bakıyorum. Yok, şu an için göremedim. O yüzden Fibonacci rakamları ile devam edeceğiz. Öncelikle bunları alt zaman dilimlerinde bırakmam gerekiyor ki daha temiz çalışabileyim. Tamamdır. Şimdi fiyat bize burada bir arz bölgesini kırarak talep bölgesi bırakmış. O yüzden ben burayı bir arz olarak takip edebilirim. Sonrasını görmeyerek. O yüzden çekeceğim Fibonacci'nin kesinlikle tepesi burası olacaktır. Fiyat zaten burayı aşmış. O yüzden arz ya da talep olarak burayı kullanabiliriz. Ben de çekeceğim Fibonacci'yi tabii ki arz talep bölgeleri arasında kullandığımdan dolayı burası benim için uygun ve şöyle bakıyorum. 0.272 benim olası dönüşler açısından takip edeceğim extension seviyesidir. O yüzden ilk tepkinin gelebileceği bölge olarak burayı ekledim grafiğime. Seviye olarak da 17.598.2 arz seviyesidir. İkinci seviyem ise 618 seviyesini takip edeceğim. O yüzden 17.809 yükselişlerde takip edeceğim ikinci seviyedir. Aşağı yönlü hareketler açısından öncelikle trendin dönebilmesi için buradaki talep bölgesinin kırılması gerekmektedir. Tabii ki bu talep bölgesinin kırılması fiyatların satıcılı yönde hız kazanmasını sağlayacağı gibi farklı nüansları da ön plana çıkarabilir. Özellikle bu yükselişlerin ilerleyen tarihlerde, özellikle Cuma günü Avrupa Merkez Bankası tarafından açıklanacak enflasyon verileriyle beraber de zamansal olarak takip edilmesi gerektiğini de ifade edebilirim. Örneğin şöyle kısaca değineceğim. Burası bir likidite seviyesi. Bana göre de önemli bir seviye. Buradan test edilmesi, kısa vadeli bir çekilme. Sonrasında ise fiyatın burada oluşturabileceği potansiyel olarak omuz baş yapısı ya da farklı bir yapı, siz ne derseniz düşüşleri destekleyecek bir yapı oluşturması beklenebilir. Tabii ki bu şu an için bir kurgu, ancak fiyatların da kazandığı momentum sebebiyle dönüş yönlü hiçbir nüans sunmadığını ve orta vadeli olarak 17.598 seviyesinin takip edilmesi gerektiğini ifade edebiliriz. Bu seviyenin aşılması yükselişlerin devamını getireceği gibi fiyatın bölge altında kalması da düşüşleri bir nebze olsun 17.377 talep bölgesine doğru muhtemel kılabilir. Biraz ucu açık bir analiz çünkü fiyat daha önce buralara varmadığı için herhangi bir arz söz konusu değil. Ancak dediğim gibi Fibonacci çoğu zaman bu tür durumlarda bize destek olur. Ancak fiyat daha önce burada, örneğin şuradaki gibi bir talep ya da buradaki gibi bir arz bölgesi bırakmış olsaydı ben size bu bölgenin çalışıp ne kadar, ne derece çalışıp çalışmayacağına dair bilgilerimi kesinlikle paylaşırdım. Ancak şu noktada kazanılan momentum sebebiyle alıcıların baskısı bir miktar ön planda diyebilirim.
Bakıyorum şöyle, farklı talebiniz varsa onları da iletmeye devam edebilirsiniz. Ben de şöyle dün ne konuşmuşuz onlara bakalım. Nasdaq tarafını incelemiştik. Nasdaq tarafı da bizler için önemliydi. Özellikle sizlerle daha çok kısa vadeli incelemeleri yapıyoruz ve 18.025 arz bölgesi bizim için her ne kadar önemli olsa da bu bölge altında sıkışmaların negatif bir şekilde devam etmesini beklediğimizi söylemiştik ki fiyat şu an için trend devam yapılarını biraz daha ön plana çıkarmış durumda. Bu trend devamlı yapılarının da yükselişi desteklemesi sebebiyle fiyatlar 18.025 arz bölgesini aşacak olursa yükselişlerinde 18.168 seviyesine doğru egemenlik kazanabileceğini söylemekte fayda görmekteyim. Negatif eğilimler açısından fiyatın 18.025 bölgesini aşmaması gerekiyor ve bu bölge altında kaldığı sürece daha öncesindeki gibi bu şekilde döngüyü sürdürebilir. Ancak fiyatlamalarda da gördüğünüz üzere bu kanal yapısının içerisindeki sıkışmalar her biri öncekinden daha küçük bir momentumla devam ediyor. Aslında bu da bize alıcıların gücüne işaret eden bir durumdur diyebilirim. Yani Apex bölgesi olarak tabir ettiğim bölgeye her geliş biraz daha sıkışmayı destekliyor. Bu da kırılımların o denli sert olacağına dair sinyaller vermekte. Bakıyorum şöyle. Bitcoin tarafına bakalım. Bitcoin tarafı beklediğimiz seviyelere artık ulaştı. Özellikle 58.000 seviyesi çok uzun zamandır takip ettiğimiz bir seviyeydi. Gördüğünüz üzere biz zaten buraları bekliyorduk ki 49.884 bizim için önemli bir seviyeydi ki seviye üzerinde alımlarında 58.000 seviyelerine doğru uzanabileceğini sizlere burada net bir şekilde ifade etmiştik ki bu beklentimiz muazzam bir şekilde karşılanırken fiyatlamalarında şu an için herhangi bir satıcılı yapı oluşturmadığını söyleyebilirim. Özellikle 58.000 seviyesine geleceğim şöyle günlük periyotta. Burası satıcılar için önemli bir konumdaydı. 58.142 arz bölgesinin test edilmesiyle şöyle öncesine bakalım fiyatın nasıl bir bölgeyi test etmiş diye. Evet, daha önce satıcı bulduğu ve kaç 2021 Kasım ayından beri, 18 Kasım'dan beri test ettiği seviyeyi şu an için itibariyle test etmiş durumda. Yani yaklaşık 2,5 senelik bir bölgeyi şu an için test etti diyebilirim. Ve bu seviyenin aşılmasıyla da fiyatlamalarda 65.000 seviyelerini konuşuyor olacağız Bitcoin tarafında da. Hoş geldiniz Hüseyin Bey. Hüseyin Bey teşekkür ederim. Taleplerinizi iletebilirsiniz. Coin de bakarız, hisse de bakarız. Özellikle yakın zamanda halka arz olması beklenen hisseler mevcut. Bunları da danışanlarımızdan öğrenmek için mutlaka onlara ulaşmayı unutmayın. Şu an aklımda değil, yalnız iki tane çok önemli takip edilmesi gereken halka arz mevcut. Onları mutlaka danışanlarımızdan ısrarla istemeyi unutmayın. Şöyle bakalım. Altın tarafına bakalım. Altın tarafı da önemli. Özellikle talebin güçlü artışı fiyatlamaları yukarı yönlü eğiliminde korusa da sınırlı hareketlerin görüldüğü aşikar. Özellikle şöyle bir temizleyelim buraları.
Tamamdır. Şimdi konuşmamız gereken yeni talep bölgeleri ve yeni arz bölgeleri mevcut. Bu şekilde bir talep bölgemiz seviyenin kırılmasıyla alıcı bulundurmuş ve alıcıların da devreye girmesiyle fiyatlamayı yukarı yönlü itmiş durumda. 2025 seviyesi artık bizim için önemli. Şöyle baktığım üzere bir döngü, yatay sıkışmalar, hacimli kırılım. Baktığınız üzere yatay sıkışmalar ve buradan göreceğimiz artık hacimli bir kırılım. Buradaki trend devam yapısını aktif edebilir ve bu durumda da 2042 seviyesinin kırılmasıyla beraber fiyatın öncesine bakalım şöyle. En azından fiyatın şurada bıraktığı likidite boşluğuna doğru, yani 2053-55 seviyelerine doğru bir yükselişi beraberinde getirebilir. Bu seviyeyi yukarı taşıyacağım şimdi. Tamamdır. Burası bizim için yeterli bir seviye. Yani 2054 seviyesi. Yükselişlerin devamında takip edilmesi gereken önemli bir kilit noktadır 2054. Dediğim gibi trend devam yapısı fiyatın çok da istikrarlı olmayan bir şekilde hazırladığı mumlarla beraber devam ediyor ve bu bölgenin kırılması beraberinde yükselişleri getirecektir. Negatif eğilimlerde ise fiyatın bu bölge altında kalması ve buradakine benzer bir şekilde sıkışma gerçekleştirmesi halinde 2025 seviyesi takip edilecektir. Çoğunuza garip gelebilir, bu olursa bu olur ya da şu olursa şu olur şeklinde konuşmamız, ancak piyasa kesinlikle bu şekilde hareket ediyor. Öncelikle gördüğünüz üzere fiyat buradayken de konuşmuştuk aynı şeyleri ve fiyat bu bölgeyi kırarsa yükselişine devam eder, altında kalırsa baskılanmayı sürdürür şeklinde söylemlerimiz mevcuttu. Ancak bizim filtrelerimiz, daha doğrusu kullandığımız nüanslar biraz daha katı olduğundan bu şekilde konuşuyoruz. Sebebi ise örneğin fiyat yükseliş trendinde diyelim. Yükseliş trendinde eğer fiyat dediğim gibi bu bölge üzerinde kalırsa yükselişine devam eder, değil mi? Evet, kesinlikle böyle düşünürüz. Ancak bu bölgenin altında kırılırsa düşüş trendi başlayabilir ve takibimizde kesinlikle buradaki swing noktasının başlangıcı olabilir diyelim. Şimdi biz bunun piyasada aynısını burada çizdiğim gibi çoğu zaman göremiyoruz. Çünkü piyasayla gerçekler birbirinden çok farklı ve eğitimlerdekinden de bir hayli karışık diyebilirim. Özellikle baktığınız üzere şurada bir örnek var. Bunun üzerine kısaca bir konuşalım. Gördüğünüz gibi burası bir düşüş, yani impulsif. Burası da impulsif evresinin düzeltmesi, düzeltme aşaması diyebilirim. Bu düzeltme aşamasına bakalım neler gerçekleşiyor. Yükseliş, düzeltme, impulsif. Artık bir trend dönüşü gerçekleşti burada. Likidite alımı. Sonrasında ise burada aslında satıcıda bir nüans aramanız ve fiyatlamayı da en azından buradaki order block bölgesine doğru taşımanız gerekiyordu satış yönlü işlemleri. Kesinlikle burada destekleyen bir tane de harmonik yapımız var. Tamam, burada süper karlı bir şekilde ayrıldık. Ancak bunlar nasıl oldu? Likidite alınırsa düşüş başlayabilir şeklinde burada bir beklentiniz olabilirdi. Hemen bunun alt zaman dilimlerine bir bakalım. Su için alalım burayı. Kaydetmemek için. Tamamdır. Şöyle bir 5 dakikalığa inelim.
Diyorum. Şöyle devam eden bir işlemimiz. Bakalım. Dakikalık grafikte. Tamamdır. Bölgeyi buldum. Hadi bakalım. Trend dönüşü gerçekleşmiş mi? Hadi bakalım. Kesinlikle gerçekleşmiş ve benim sürekli üzerinde durduğum yapılar kesinlikle burada oluşmuş. Bakın. Son yükseliş sonrası bir düzeltme, yeni bir düzeltme. Ama bu düzeltmeler kesinlikle çok derin. O yüzden fiyatı her zaman işlem almaktan ziyade bir sürede izlemek gerekiyor. Baktığınız üzere düzeltme, yeni bir düzeltme, yeni bir impulsif gerçekleşmemiş. Ha, ben burada ne yapacağım? Trend dönüşünü bekleyeceğim bu seviye altı kapanışlarla. Fiyat bana fırsat verirse düşüşü destekleyen yapıları dahil olacağım ve fiyatlamayı üst zaman dilimlerinde bulabileceğim önemli talep bölgelerine doğru aşağı yönlü taşımaya devam edeceğim. Tabii ki burada sizin sabrınız biraz daha önemli, ön plana çıkmakta. Sizin sabrınız neticesinde zaman dilimlerini ve oluşabilecek yapıları buna göre ayarlamanız gerekiyor diyelim. Böyle chat kısmına bakıyorum. Taleplerde bir azalma gördüm açıkçası. Böyle devam edeceğim. Dün konuşulanların üstüne. Sterlin Japon yeni bakalım. Sterlin Japon yeni tarafında 4 saatlik periyot bizim için önemliydi ve özellikle 191.389 arz seviyesi altında negatif eğilimin görülebileceğini öngörmüştük. Hatta bunun üzerine de potansiyel omuz baş yapılarını da grafiğimize eklemiştik. Hatta şurada görüldüğü üzere bu şekilde potansiyel bir omuz baş yapısı, bu şekilde de yapının devamı en azından bölge altında Quasimodo oluşmasına karşı ya da Libra, artık siz hangi ismi koymak isterseniz, seviye altı bir likidite gerçekleşmesi, likidite alımı gerçekleşmesi fiyatta potansiyel bir yukarı yönlü hareketi beraberinde getirebilir. Bu anlamda da buradaki likidite boşluğuna doğru bir egemenlik görülebilir. Sonrasında ise bu yapının tamamlanmasıyla da fiyat aşağı yönlü eğilimine başlayabilir diyelim. Beklentimiz en azından bu şekilde kısa orta vade için. Şöyle bakalım başka ne bakmışız. Özellikle dolar, Kanada doları tarafında da düşüşleri bekliyorum. Özellikle 1.3456 talep bölgesi şu an için önemli bir seviyede, fakat ben dün buradan bir işlem almıştım ve işlemim de gayet muhtemel güzel bir şekilde devam ediyor ve bu durumun neden burayı hedeflediğimi de hemen sizlerle beraber konuşalım. Hatta şunları böyle 4 saatlik grafiğe bırakalım öncelikle. Arz talep bölgesi nasıl belirlenir? Hedef noktası, stop noktası nasıl belirlenir? Aslında bunlar üzerinde durmanız gereken önemli konulardır. Biz de eğitimimize başladığında umarız bu konulara da değiniriz. Tabii ki katılım ve oluşabilecek talep neticesinde biz bunları anlatıyor olacağız ya da anlatmıyor olacağız. Hemen şöyle bakalım. Bir range alanı hemen baktığınızda gözünüze çarpar burada. Burası önemli bir range alanı. Tamamdır.
Range alanımız grafiğimize çok da güzel oturdu. Şu şekilde tamamdır. Baktığınız üzere konsolidasyon altı üstü alış satış fırsatları oluşmuş mu? Evet. Biz ne yaptık? Bakın sizlere burada konuştuğumun aksine hiçbir şey yok. Sadece pratik ve ardından da uygulama. Bir range alanına bir test gerçekleşmiş mi? Manipülasyon sonrası ilk test gerçekleşmiş. Ben de bu test sonrası ne yaptım burada? Tepeden ayrıldı fiyat, bir engulfing oluşturdu. Engulfing'den sonra bu yapının oluşabileceğini öngördüm ki Kanada tarafında da önemli veriler vardı. Potansiyel yapıyı hemen görür görmez buradan sell işlemine bastım ve şu an işlemde de gayet de güzel, karlı bir şekilde en azından 1'e 1,5 oranında bir kar ile devam ediyor. Kesinlikle düşünce yapınız bu şekilde olmalı. Trend dönüşleri ardından işlem fırsatı. Her zaman karlı kapanacak diye kesinlikle bir durum yok. Zarar da kapatabilirsiniz. Önemli olan haftalık, aylık ve kesinlikle 6 aylık ve 1 yıllık kazançlarınız gördüğünüzde kurallara uygun bir şekilde devam ederseniz hep karlı olacaktır diyelim. Chat kısmına bakıyorum. Farklı bir talep yok. O yüzden yayının sonuna gelebiliriz. Kafanıza takılan her türlü soru için ve halka arz olması beklenen iki hisse için de mutlaka danışanlarımıza ulaşmayı unutmayın. Yarın yeniden aynı saatte görüşmek üzere. Herkese iyi günler, bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın.